Sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlar haftalık tarot okumasını yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere sizler için neler söyleyecek. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili kovalar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle. Kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Bakalım sevgili kovalar, Tılsım Kraliçesi, Kupa Şövalyesi, Kupa Dörtlüsü, Değnek Dörtlüsü ve Ay Kartı. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, bakın size bir nasip geliyor arkadaşlar. Atına binmiş geliyor nasibiniz. Ama diyorsunuz ki ben istemiyorum. İstememenizin sebebi ise arkadaşlar içten içe yaşadığınız korku. Aslında bu gelecek olan kişiyle çok güzel bir birlikteliğiniz görünüyor ama size engel olan arkadaşlar içten içe yaşadığınız korku diyor Ay kartı bizlere. Bakalım peki bu korkunuzun sebebi ne arkadaşlar? Bakın siz daha önceki ilişkinizde bir sorun yaşamış olabilirsiniz. Bir hayaliniz yıkılmış olabilir. Hani o kişiyle mutlu bir aile kurma gibi bir düşünceniz vardı ama yaşadığınız bir ihanet, gördüğünüz bir değersizlik arkadaşlar, kendinize olan güveninizi, kendinize olan özgüveninizi düşürmüş olabilir. Çünkü bilinçaltınızda aslında güzel bir aile kurma niyeti var ama içten içe yaşadığınız korku arkadaşlar bu bilinçaltınızı bastırıyor açıkçası. Ama diyor ki değnek dörtlüsü, bu kişiler arkadaşlar güzel bir beraberlik kurabilirsiniz. Bakalım sevgili kovalar. Kupa Kraliçesi, Tılsım Dokuzlusu, İmparatoriçe kartı, Yıldız kartı, Kılıç Üçlüsü, Kılıçası, İmparator kartı, Dünya kartı, Asılan Adam ve Kupa Kralı. Şimdi sevgili kova burçları, bakın bir gözyaşı döktünüz veya dökeceksiniz arkadaşlar. Ama diyor ki Kupa Kralı, duygusal hayatınıza dair döktüğünüz ya da dökeceğiniz bu gözyaşı arkadaşlar artık bir şifalanma sürecine girdi veya girecek arkadaşlar. Buna sebep olan ise artık bir şeylerde değişime kararı almanız. Yani bu geçmişe set çekme olabilir. Tamam ben bu kadar üzüntü çektim ama daha kötüsünü de yaşayabilirdim gibi. Böyle bir bilinçlenme, bir farkındalık, bir olaylara farklı yaklaşma, olayları farklı yerden ele alma gibi bir değişimle arkadaşlar. Bir zihin değişikliğiyle siz gözyaşı döktüğünüz veya dökeceğiniz bir durumla ilgili artık şifalanma sürecine girdiniz veya gireceksiniz arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Şimdi İmparatoriçe kartı üzerine dünya kartı geldi arkadaşlar. Bir haber alacaksınız ki içiniz içinize sığmayacak. Ve bir bebek müjdesi arkadaşlar. Bu ya siz ya da çok sevdiğiniz birinden bir bebek müjdesi. Arkadaşlar bu haber uzun zamandır beklenen bir haber aslında, dünya kartını söyledi. Çünkü uzun bir zamanı anlatır bize. Artık gelecek haberle beraber, gelecek müjdeyle beraber arkadaşlar büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk. Artık ben tamamlandım ya da gelecek olan haber kiminle ilgiliyse arkadaşlar o kişide böyle bir düşünce oluşacak. Kartlarım dağıldı. Şunu da düzelteyim şöyle kötü durması. <clears throat> Tılsım 9'lusu üzerine İmparator kartı, çalışan kova burçları. Bakın işinizde böyle bir saygınlık kazanacaksınız. Kendi potansiyelinizi, kendi gücünüzü göstereceğiniz bir başarı yakalayacaksınız diyor İmparator kartları bizlere. Ve bu gelecek olan başarıyla beraber, yakalayacağınız başarıyla beraber arkadaşlar aslında hani o bulunduğunuz ortamdaki tahtınızı, pozisyonunuzu arkadaşlar bir garanti altına alma durumu olacak. Çünkü İmparator arkadaşlar garanticiliği, düzen sağlamayı, kontrol altına almayı, ipleri kendi elinde almayı verdiği mesajlardan bazıları bunlardır. Bakın kılıcınızı kaldırmışsınız, tahtınızda koruyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi göstereceğiniz, kendinizi ispatlayacağınız bir başarı yakalayacaksınız çalıştığınız ortamda. Ve Kupa Kraliçesi arkadaşlar. Böyle duygusal tarafınız bu dönemde çok ağır basabilir diyor Kupa Kraliçesi bizlere. Aynı zamanda bir kadının duasını da alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadın anneniz, babaanneniz, anneanneniz veya sizi çokça seven bir kadın arkadaşlar. Sizin için bolca dualar ediyor bu kişi. Bakalım sevgili kovalar, başka kartlarımız sizler için bizlere neler söyleyecek. Bu hafta sizi nasıl gelişmeler bekliyor? Kılıç altılısı arkadaşlar, kılıçlar sizi temsil ediyor. Ölüm kartı, değnek ası, değnek şövalyesi, Ve tılsım üçlüsü. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlar bakın bir sayfa kapanıp yeni bir sayfa açılıyor. Ölüm kartı ve akabinde değnek ası, yani sizin için bir sayfa kapanıyor, yepyeni bir sayfa açılıyor. Ve arkadaşlar bu sayfanın kapanması bir yer değişikliği neticesinde oluyor. Bu bir kolektif okuma arkadaşlar. Hepsi size uymaz, uyması da imkansız. Mesela az önce işle ilgili bir yorum yaptım arkadaşlar. O size uymaz, bu size uyar veya bu size uymaz, o size uymuştur. Öyle düşünün. Bakın bir yer değişikliği var. Yeni bir iş kapısı var diyor tılsım üçlüsü bizler arkadaşlar. Ve bu gideceğiniz yerde böyle kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz, kendinize bir şeyler katabileceğiniz, aslında hani bu benim aradığım iş diyebileceğiniz bir fırsat sizleri bekliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir yer değişikliği var. Bir sayfa kapanıyor ve bu kapanmayla beraber çok güzel bir sayfa açılıyor. Kendi fikrini hayata geçirmek isteyen kova burçlara bu dönemde bununla ilgili bir adım atabilirsiniz. Bir atılımda bulunabilirsiniz diyor kartlarımız bizlere. Şimdi sevgili kova burçları, aklınızdaki kişiye niyeten 5 tane kart çekeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi size bir adım atacak mı? Size karşı duyguları, düşünceleri neler? Gündeminde neler var? Güneş kartı. O kişinin hayatının merkezindesiniz arkadaşlar siz. Kılıç beşlisi. Kupa dokuzlusu. Değnek altılısı. Ve kılıç kralı. Bir de arkadaşlar konuşma kartı çekelim bir tane. Aklınızdaki kişiye niyeten. Bakalım karşınızda olsa size ne söylemek ister? Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar güneş kartı zaten çıkar çıkmaz dedim ki siz bu kişinin hayatının merkezindesiniz. Bu kişinin size karşı duyguları yoğun. Bu da aklınızdaki kişi de bunun farkında arkadaşlar. Sizin hayatınızdaki değerini anlamış bu kişi. Şimdi kılıç beşlisi diyor ki bu kişinin arkadaşlar bir hatası olmuş. Geçmişte aranızda artık ne geçtiyse bilemem. Bu bir kolektif okuma arkadaşlar. Ve bu kişinin adım atamamasının önündeki neden arkadaşlar? Korku. Geçmişte yaptıklarına dair işte beni affeder mi? Ya da biz bir ilişkiye başlasak bunları yüzüme vurur mu? En ufak bir tartışmada bunlar önümüze çıkar mı? Sürekli böyle bakın bir geçmişe dönüp bakma durumu var. Bu bir ihanet olabilir. Sizi size karşı bir değersizlik göstermiş olabilir size karşı arkadaşlar vesaire vesaire. Yani dediğim gibi bu bir kolektif okuma, aranıza ne geçti bilemem. Siz kendi hayatınıza göre alın. Ama bu kişinin arkadaşlar siz hayatınızın merkezindesiniz ve bu kişi arkadaşlar size ciddi bir teklifle gelecek. Bakın bu bir barışma teklifi değil.
Hani eğer flörtse nişan söz, bir evlilik arifesinden dönmüş olabilirsiniz. Bir nişan arifesinden dönmüş olabilirsiniz. Veya flörtten dönmüş olabilirsiniz. Ama geldiğinde arkadaşlar <laughs> konuşamadım, kusura bakmayın. Yapacağı teklif mevcut durumunuzun bir adım ötesi. Kısa ve net. Ve kılıç kralı çok kararlı bir şekilde gelecek arkadaşlar. Hani kılıcını kaldırmış. Ben her şeyi gösteriyorum. Geçmişte yaptığım hataların farkındayım. Ben adım atacağım. Ona benim hayatımdaki değerini, yerini anlatacağım. Alacağım cevap beni korkutmuyor. Kısa ve net arkadaşlar. Evet sevgili kova burçları, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.